Tamam. Ağzından çıkacak ilk şey doğru olmak zorunda. Kimsin sen?
Sol.
Sol mu?
Sol iyi adam dostum. Size genç bir adamın hikayesini anlatacağım. Kaygan Jimmy derler.
Hukuk diplomalı Kaygan Jimmy.
Ben dürüst bir avukatım. Bundan sonra oyunu kurallarına göre oynayacağım. Temsil edeceğim insanların suçlu olmasını istemem. Böyle bir ağırlaştırmayı kim ne yapsın?
Yargı sistemine inancımı tazelediğin için teşekkür ederim. Kanunun bir tarafında ya da diğer tarafında olabilirsin. İyi suçlular da tanırım, kötü polisler de. Ama biriyle anlaşma yapıyorsan sözünü tutacaksın. Böyle ne yapmaya çalışıyor?
Bilirsin, özgür bir ruhu var.
Belaya bulaşmadın değil mi?
Berbat bir kardeşim, büyük bir baş belası.
Hukuk dediğin kutsaldır, haklıyım biliyorsun işte. Bu gücü kötüye kullanırsan insanlara zarar verirsin.
Sen bundan daha iyisin ama yine de net bir seçenek var.
Ben alçak gönüllü bir avukatım. Agresif ve gelişen bir pazarda zor da olsa paramı kazanmaya çalışıyorum.
Vay be, ne gevezeymişsin.
Teşekkür ederim. bir milyon altı yüz bin dolar nakitimiz vardı. Yarı yarıya bölüşebilirdik. Bizi durduran neydi?
Hani doğru olan şeyi yapmak falan diye bahsediyordun ya.
Onun ne anlama geldiğini bile bilmiyorum.